We can make this last all night. We can make this last all night.
Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle YouTube'da montaj yaparken kullandığım uygulamaları göstereceğim. Yalnız videoyu sonuna kadar dinlemeniz gerek. Çünkü nasıl montaj yapıldığını görmezseniz hiçbir şekilde anlamazsınız. Neyi neyle yapıyorum, şarkıyı hangi uygulamayla koyuyorum, hepsini ayrı ayrı, kapak fotoğrafı falan hepsi ayrı ayrı. Hemen geçelim şimdi videomuza. Gördüğünüz gibi burada uygulamanız var. X-Rockers, gördüğünüz gibi bu uygulama. Bunu ekranı kaydetmek için sizin telefonunuz iPhone'sa zaten buna gerek yok. KineMaster. Buna da değineceğiz şimdi. Bu da videoları birleştirmek için kullanıyorum. Kapak fotoğrafını da kullanıyorum ara sıra. Video Maker. Bunu da ara sıra kapak fotoğrafını da kullanıyorum. Videonun başında efekt yapmak için de kullanıyorum. YT Studio'da yaptığım kapağı şu. Yaptığım kapağı hani videoya eklemek. Mesela kapak fotoğrafı hazırlıyorum. Onu YouTube'daki şeyime ekliyorum. Kanalıma ekliyorum bu kapak fotoğrafını. Fontu da zaten birçok kişi biliyordur. Daha çok şekilli şukullu yazı yazmak için kullanırım bu uygulamayı da. MT Müzik zaten kendim kullanıyordum. YouTube için de kullanıyorum. Arkadan istediğim fon müziğini seçiyorum. Ondan sonra da bu uygulamalara zaten geliyor. Yüklediğim müzikler bu uygulamaya geçiyor. Onun için MT müziği özellikle size öneririm. Bu şekilde arka planı daha güzel müzikler koyabilirsiniz. Film bile indirebiliyorsunuz yani, o derece söyleyeyim. Çalıntı video yapmayın da gerisi iyi. İşte bu kadardı. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi KineMaster'da göstereceğimi göstereyim size. Öncelikle şu KineMaster, bir dakika telefon düştü. Öncelikle şu KineMaster'da video ekle, edit şeyi değil mi? Edit tarafına geçiyoruz. Artı kısmı var. Orada hangi platformda yapmak istediğimizi söylüyoruz. YouTube, Instagram, TikTok bunlar var. Veya Neo TV bir oyun canlı yayını. Ben YouTube'u seçeceğim. YouTube'da kullandığım için. Burada herhangi bir videoyu seçiyorum. Mesela şu. Benim kendi kullandığım mesela bu. Benim kendi yaptığım efektin videoların başında kullanıyorum. Gördüğünüz gibi.
Mesela bunu montajlamak istiyorum. Katman diyorum. Buradan tekrardan bir fotoğraf seçiyorum. Mesela Brawl Stars diyorum. K diyorum. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Mesela okey diyorum. Buradan alt taraftan da şöyle süresini belirleyebiliyoruz. Bunu da çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ondan sonra T. Yazı ekleme. Bunu zaten herkes bilir. Yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da gözüküyor zaten. Animasyon da yapabiliyorsunuz. Hadi. Mesela bakın pop. Şöyle kaplumbağa. Şöyle aldık. Bir mesela. Aldık. Sizin daha iyi görmeniz için şöyle koyacağım buraya. Animasyon sola kaydır diyor. Bak sola doğru gidiyor. Sağa kaydır diyorsun. Sağa gidiyor. Pop. İşte böyle büyülüp küçüyor. Fade. Fade böyle kayboluyor. Oluyor işte. Öyle yani. Aşağı indiriyor. Bu da saat yönüne döndür. Saat yönüne ters. Bunlar işte bunların hepsi zaten, bir dakika, bunu yeni keşfettim. Bu hangisiydi? Oo, bunu ben kullanırım bu arada. Var ya anne anne. Neyse arkadaşlar, işte böyle bir videoydu. Hemen diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamızda ise Video Maker. Yeni yapıyoruz. Üst tarafta yeni yazıyor gördüğünüz gibi. Burada seçiyorsunuz. Tekrar kendi intromu koyuyorum. Buradan çıkartma yapıştırıyorum. Mesela bir tane seçtim. Dedim. Bak mesela. Bak. Bunu aldım. Böyle yapıştırabiliyorsun. Yani KineMaster'daki gibi. Buradan da müzik, alt tarafta müzik var. Müzik ekleme. Oradan ses kaydı da arkaya tekrardan ekleyebiliyorsun. Efekt koyabiliyorsun. Ses efekti. Veya yüklediğin MT müzikten indirdiğin müzikleri indirmen, yani buraya ekleyebiliyorsun. Buraya ekleniyor zaten kısaca. Efektlerde de bazıları, bunların birçoğu hatta paralı. Bunun için para yatırmanızı tavsiye etmem gerçi. Şurada mesela nasıl olacak bu? Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta ne yapalım, şunu şöyle yeşil yapalım ondan sonra. Sonra şunu mesela, sonra ne yapalım? Şu uzayanı yapalım. Sonra ne yapabiliriz? Sonra böyle siyah. Ondan sonra şunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. O şeyi görmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Küçüldüğü zaman bir daha küçül bak. Oho, 100 tane oldu. Ondan sonra burada kaydet var. Sağ üst tarafta indir var. Buradan çözünürlüğünü, kalitesini seçiyorsunuz. Ben genelde videomun kaliteli olmasını istediğim için, videolarımı YouTube'a kaliteli atmak istediğim için genelde yüksek oranda seçiyorum. Arkadaşlar gerçekten şuraya kadar değer böyle geziyseniz videoda gerçekten bu bir dakika yine telefon geziyseniz gerçekten YouTube'dan çok kolay para kazanabilirsiniz yani. İnternet olmadığı için girilmiyor. İnternetli zaten. KineMaster internetli değil. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. Şu X Record'ı hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bu da zaten şu an çektiğim bakın. Burada şey var. Buradan videoyu durduruyorum. Başlatıyorum. Ondan sonra şöyle kalem diyorum. Kalem falan da oluyor. Şöyle şu uygulamada ekran kaydı alıyorum. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Size de tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz, gerçekten faydalı olduğunu düşündüğünüz bir videoysa size kalmış. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Olmayanların ise canı sağ olsun diyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.